Evet, yine bir Ahmet Kaya. Tutuşur dizelerim diyeceğiz. Yiğidim yiğit olmasın aya, yanık türkülere vurmayın beni. Tutuşur dizelerim, dizelerim sonra her biri yıldız kendi halinde. Tutuşur dizelerim, dizelerim sonra her biri yıldız kendi halinde. Gecelerine inen sessizlik, umarsız açan eski yaradır. İşte gene yükseldi duvarlar, etme gözlerim, koru kendini. İşte gene yükseldi duvarlar, etme gözlerim, koru kendini.
Ayıklasam dize dizelerimden acıyı, ölümü, duvar nemini, kirli gömleğimi koklarmış annem, koklasın şiirimi bir ekmek gibi. Kirli gömleğimi koklarmış annem, koklasın türkümü bir ekmek gibi.